Hiç uğramadığı eve eminsiniz değil mi?
Hayır Kirya. Teğmen dünden beri eve gelmedi.
Bu mümkün değil. Muhakkak haber verirdi. Derhal karargaha sordurun. Vazifeye mi göndermişler? Bana hemen malumat versinler.
Sana böyle bir acıyı ikinci defa yaşatacağım için beni affet Mittera. Yürek acısı beden acısından daha çok yakacaktı canımı. İyi bir asker olamadığım için senden de af dilerim baba. Bir meydan savaşında vurulsaydın benimle onur duyacaktın. Lakin beni vuran sevda oldu. Ben yalnız vatanıma, bayrağıma, size değil kendime de ihanet ettim. Bedelini kendi rızamla ödeyeceğim. Bunun için kendinizi suçlamayın. Sizi seviyorum. Leon.
Kumandan toplantıda Kirya.
Ne oluyor Veronika?
Odasında buldum.
Bu mümkün değil. Böyle bir şey yapamaz.
Okumadın mı? Hı? Veda etmiş. Veda. Ya canına kıydıysa? Ne oldu? Bu çocuğun bunu yazmasına sebep olacak olan olay neydi? Ne ihanetinden söz ediyor?
Kirya Teğmen Leon bir buhranda belli ki, lakin canına kıyacağına ihtimal vermem.
Kumandanım izninizle.
Veronika, sen eve git, ben onu bulacağım.
Bul oğlumu.
Bulacağım.
Oğlumu bul.
Kirya'ya eşlik edin.
Emredersiniz kumandanım.
Kumandanım, bu mektubun tek bir izahati olabilir. Yunan ordusunun içindeki hain...
Albay. Şehri karış karış arayın. Teğmeni bulun getirin bana.
Emredersiniz kumandanım.
Bu son gelişim. Size bunları getirdim.
Sağ ol.
Yalnız benim hemen gitmem lazım. Şehir feci durumda, size hacet kalmadı. Kardeşi kardeşi kırdırıyorlar.
Hilal, ben bir mektup bırakmıştım eve. Onu bulmuşlardır çoktan. Benim öldüğümü düşünüyorlardır muhtemelen. Gitmem lazım benim.
Nereye? Nereye gideceksiniz?
Bilmem. İlk gemi nereye götürürse oraya. Beni kimsenin tanımayacağı bir yere.
İyi. En hayırlısı bu. Gidin.
Bir roman olsaydı bana kal demen icap ederdi.
Lakin değil. Kalırsanız başınıza neler geleceği aşikar. Gitmeniz en münasibi. Lakin
Ne lakin?
müsaade et sana yardım edelim. Yaptıklarından sonra en azından bu kadarını borçluyuz sana.
Olmaz olmaz, başınız derde girer.
Leon, bırak yardım edelim. O gemiye bindiğini görmeden huzur bulamam.
Ben o gemiye bindiğimde huzur bulacaksın yani.
Evet. Elbette.
İyi, iyi o halde.
Hilal. Ne işin var senin bu herifin yanında?
Abi dur lütfen. Bir sakinleş önce, bir dakika bir dinle Allah aşkına.
Ya neye duracağım?
Otur. Lütfen. Teğmen beni buldu.
Niye buluyor seni? Hayırdır? Neymiş derdi efendinin?
Abi Teğmen'e İzmir'den kaçması için yardım etmemiz lazım. Değil mi Teğmen?
Koskoca Yunan komutanının oğlu benden yardım istiyor, öyle mi? Niye yardım edecekmişim ben buna?
O bize yardım ettiği için.
Yardım değil, bir mecburiyetti o.
Abi Teğmen'in İzmir'den gitmesine yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Tamam, lüzum yok. Ben bakarım başımın çaresine. Teşekkürler küçük hanım. Hoşça kal.
Teğmen. Sen şimdi beceremezsin. Malum karargâhtan kafanı çıkartmadığın için. Kurtlar kapar seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.